Türkiye Anlat Bakalım programında Bandırma turumuza tüm hızımızla devam ediyoruz. Şimdi lezzetin ve hizmetin dorukta olduğu çok güzel bir yerdeyiz. Ciğerim Banban Restoran. Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Rıdvan Bey, nasılsınız?
İyiyiz, sizi sormalı.
Çok teşekkür ederiz. Harikulade bir sofra, harikulade bir zenginlik. Bize çeşitlerinizden bahseder misiniz?
Sıkma mercimeğimiz, kelle paça çorbamız, Edirne usulü jülyen kesim tava ciğerimiz.
Aslında ciğerden mesulsünüz, doğru mudur?
Doğrudur.
Esas alanınız ciğer. Ama yanı sıra kelle paça ve mercimek, süzme mercimek çorbası da ikram ediyorsunuz konuklarımıza.
Aslen nerelisiniz?
Bandırmalıyım.
Nasıl Bandırma halkının ilgisi?
Güzel, şu ana kadar güzel ilgi görüyoruz.
Yeriniz sanayinin girişinde.
Evet, ilk giriş kapısında.
Dolayısıyla genelde esnaf ağırlıklı çalışıyorsunuz ama aileler de geliyor değil mi?
Evet, aileler de geliyor.
Peki Rıdvan Bey, Covid-19 süreci yaşıyoruz biliyorsunuz. Hala da süre gelmekte. Siz bu durumdan nasıl etkilendiniz?
Biz fazla etkilenmedik Covid-19 temizliğe, hijyene bağlı.
Siz zaten gerekli önlemleri her zaman alıyordunuz, almak zorundaydınız değil mi?
Başından beri birinci önceliğimiz temizlik.
Elbette restoranlarda insan sağlığı her şeyden çok daha önemli. Temiz yiyecekler, hijyenik yiyecekler. Peki kaç kişilik bir ekibiniz var?
4 kişilik bir ekibimiz var.
Servis konusunu nasıl çözüyorsunuz?
Ekibimizden bir arkadaşımız Bandırma sanayi civarına servis veriyor. Aynı zamanda mekanımızın içinde servis yapıyor.
Rıdvan Bey, ciğer tava için en önemli unsurlar nelerdir? En iyi ciğer tava nasıl olur, nasıl yapılır?
Birinci özelliği zarının damarlarının güzel temizlenmesi gerekiyor. Jülyen kesim yapıyoruz. Bir de yağ kalitesi çok önemli kullandığımız.
En önemlisi değil mi? Evet. Aynı kızartma yağlarının kullanılması hem insan sağlığı açısından tehlikeli hem de lezzeti önemli ölçüde etkiliyor. Olumsuz anlamda.
Müşterilerimiz zaten midelerinin yanmadığını söylüyorlar. Teşekkür ediyorlar.
Bandırma halkı sizden çok memnun. Sizi tanıyorlar, biliyorlar. Biz de tanıştığımızda tekrar çok sevindik.